Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ets2 Steam çalışmayı durdurdu hatasının çözümünü göstereceğim. Şimdi öncelikle ilk yapmamız gereken şey şu. Oyunun herhangi bir dosyasını silinip silinmediğini bilmiyorsak Steam'i açıyoruz. Steam'den kütüphane kısmına bastığımız zaman buradan ETS2'ye tıklıyoruz. Açılan sayfadan sağ tarafta çark işareti var. Ona basıyoruz. Yönet diyen kısma. Burada yönet yazıyor. Yönete bastım. Özellikler dedim. Daha sonra açılan sayfadan genel güncellemeler, yerel dosyalar. Üçüncü sekme yerel dosyaları seçtim. Oyun dosyalarını yedekle, oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula. İkinci seçenek oyun dosyalarının bütünlüğünü doğrula diyorum. Bekliyorum bunun doğrulamasını. Bir 5-10 dakika kadar sürebilir. Evet arkadaşlar, doğrulamayı bitirdi. Steam dosyaları doğruluyor. %100 tamamlandı. Tüm dosyalar başarıyla doğrulandı. Eğer böyle diyorsa oyun içindeki dosyalarınızda bir problem, bir arıza yoktur. O zaman arkadaşlar yapmanız gereken şey şu. Büyük ihtimalle yüklediğiniz bir mod şu anki ETS sürümüyle çalışmıyor olabilir. Bundan dolayı problem çıkarıyor olabilir. Bunu ne yapacağız? Bunu nasıl çözeceğiz? Şöyle şu şekilde bulacağız. Belgelerim kısmına gelmeniz lazım. Belgeleri açıyorum. Belgeleri açtıktan sonra burada Euro Truck Simulator 2 olan belgeyi bulduktan sonra bunu tıklıyorum. Burada mod dosyası var. Benim hiçbir modum olmadığı için klasör boş. Eğer sizin burada çalışan bir modunuz varsa şu an entegre olan, bunu silmeniz gerekiyor. Hatta direkt mod dosyasını direkt silebiliriz. Çünkü kendisi otomatik yeniden oluşturacaktır. Tekrar deneyin mod dosyasını sildikten sonra gene çalışmadıysa profil dosyasından bir arızası vardır. O zaman profil dosyasını silmeniz gerekiyor ama bu şekilde de bir sonuç elde edemezseniz Euro Truck Simulator 2'nin komple belgelerdeki dosyasının hepsini siliyorum. Geri dönüşüm kutusundan da kaldırıyorum. Şimdi bunları denedikten sonra bile hala çalışmıyorsa oyununuz, tek bir seçenek kalıyor. Oyunu komple kaldırıp yeniden kurmak. Onu da dediğim gibi yine burada belgeler kısmından ETS2'ye dair her şeyi kaldırmanız lazım. Bakıyorum herhangi bir ETS2'nin multiplayer'i var. Bunu da siliyorum. Evet, her şeyi sıfırdan kuracağım. ETS2'nin multiplayer'ını da sildim. Bir dönüş kutusunu boşaltıyorum. Daha sonra ETS2'nin kurulu olduğu yere gitmem lazım. Benim D diskimde, sizin C diskinizde olabilir. Program Files x86 ya da Program Files'ın içerisinde olabilir. Buradan D diskimde benim. D diskine girdim.
Steam Library kısmına giriyorum. Steam Apps kısmına giriyorum. Buradan Common. Daha sonra bakın burada ne geldi? Euro Truck Simulator 2 geldi değil mi? Şimdi bunun içinden de silebilirim. Şöyle yapalım. Direkt denetim masasından silelim önce bir. Denetim masasına geliyorum. Program kaldır diyorum. ETS2'yi buluyorum buradan. Euro Truck Simulator 2'yi kaldırıyorum. Evet diyorum. Kaldırılsın mı diyor. Kaldır diyorum. Tekrar indirmeniz gerekiyor bu arada kaldırdıktan sonra. Kaldırdım. Şu an oyunu sildi mi? Evet, oyunu silmiş olması gerek. Aynen öyle. Bakın. Burada ETS2'ye dair hiçbir şey kalmadı. Sadece Truckersmp kaldı. Truckersmp'yi de sileceğim şimdi. Tekrar denetim masasını açayım. Evet. Buradan da Truckersmp Launcher'ı buluyorum. Buradan kaldır diyorum. Evet diyorum. Evet diyorum. Truckersmp'yi de sildi. Şu an bilgisayarımda ETS2'ye dair hiçbir dosya kalmadı. Bakın Euro Truck 2'nin içerisi boş. Bunu da silelim. Şu an ETS2 ile hiçbir bağlantımız yok. Hiçbir dosyamız kalmadığına eminiz. Tekrar yükleye basıyorum. Masaüstü kısa yol oluştur. Şurayı kuracağım diyor. D diskine. İleri diyorum. Bekliyorum. Oyunu indirecek. Evet arkadaşlar, yani bunları yaptıktan sonra umarım oyununuz çalışır. Bulabildiğim çözümler bunlardı. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler diliyorum.